Urgot sürekli benim üstüme geliyor. Hmm, E'sini açmış. Klasik Urgotlar. Minyonlar var. Urgot sen ne yapıyorsun? Ne yaptı harbiden bu böyle? Üstüne gidiyorum. E'sini kullanmadı. E'si var ama. Öldü mü?
Aa, Urgot ya uzakçı mıymış?
Cana bak ya. Aslında ben bir nevi Urgot'u counterlıyorum. Ultisine W falan basarsam çok fazla sıkıntı olmaz da. O da E'siyle beni counterlıyor. Kayarken beni tutarsa arkaya fırlattığı zaman çok sıkıntı. Yarı canım gidebilir. Uzaktan vurduğu için ben Q atamıyorum. Bir de bacakları bayağı vurmuyor mu? Al işte bak. Öldüm mü? Ölmedim. Urgot öldün. Hadi kule. Aynı durum bende olsa kule her türlü vurmuştu ya. İkinci vuruş yapmadı. Şu anda almam gerekiyor. Ama level aldı. Olmaz ki böyle. Ben de level alacağım. E'sini kullanma deney. Ya E Q flash yapsam ölür değmez yani. Yapmak istemiyorum bunu kesmek için. Öldü şu anda mesela. Flash'ı kullansam çok gereksiz olacaktı. Urgot'un ne yaptığını anlamıyorum biliyor musunuz? Böyle direkt üstüme geliyor. Ölecek birazdan, haberi yok. Anladım şimdi.
Abi yetişmeye çalışıyorum ama yetişemeyeceğim. Aldım. Oo çok iyi.
Bu da gitti. Ben burada mesela çok fazla bir şey yapmadım. Karşıdakiler çok hızlı oynamadılar. Böyle beni birazcık bedava olarak gördüler. Ben normalde hiç bilmiyor zannettim. Bir baktım Gragas çıktı. Baitleme hareketiymiş yani. Pırıltı aldık, bakalım Q'm nasıl vuracak. İlk olarak da bence ilaç sınırına gitmeyeyim. Matlamış alalım. Urgot ne var ya, ne alacağını biliyor. Bakın ayakkabıya gidiyor. Zırh almış. Biraz falan da gidebilirdi yani. Urgot hiç mi agresif oynamayacaksın ya? Bayağı pasif oynuyor. Oyun başında kule altına kadar zorlayan adama bakar mısınız? Hadi Urgot bakalım bu sefer yaklaştı.
Geliyorum abi.
Ben denemek isterim buna.
Ulti.
Kullanacağım beni. Güzel, flash'ı gitti. Tepede Gragas'ı varmış bak, onu bekliyormuş birazcık.
Bastım bir anda.
Tutuşturu da attım. Bu flash neydi? Gragas ya bakayım. Aldık ya. Çok iyi. Şeyi fark ettim. Urgot bir de hortumları doşlamıyor. Ben hep birazcık kenara falan atıyorum. Dümdüz atsam yiyecek hepsini. Tamam, vurduracağız galiba. Hayır ya.
Ne oldu ya orada?
Ben duvar açtım. R'ye bile basamadım. Gragas yok etti. Bir de ultisini falan yememişim. Hasara bakar mısınız? Ben bu Vayne'i keserim de tek başına değildir bu ya. Ne? Alistar ne yapıyorsun sen?
Hex flash attı.
Bak çekerse onu aldık.
Adam sizin her şeyi bozdu ya. İşte.
Tamam o adam gitti ya. Bunu da aldık. Bedava kill. Ya gittiğim yere bakın ya. Ama iyi ki duvar açtım. Beni duvara vuramadı.
Evet.
Q flash çok gereksizdi ya.
Of ne güzel kaldırdım ya.
Of.
Of. <laughs>
Böyle bir combo var mı? Yere inemediler. Oha, Q'mun hasarına bakın. Gerek canını aldım beni. Gragas ne yapıyorsun ya? Gragas'ın bir bildiği varmış. Urgot da gelecek kesin. Hiç sıkıntı yok ki, W'm var. Öldü.
O nasıl değmez ya?
Hiç sıkıntı yok dediğim gibi. Takımda herkes zıplattığı için çok rahat alabiliyoruz. Bu da gitti. Bu da gitti. O çekilse Q salabilirdim. Q salmak nereden çıktı? Tutuştur salacaktım. Yine çekilmedi.
Aldık. Of.
Girer miyiz? Girmeyelim. Gragas geldi.
Gireriz. Bu Gragas bize ne yapacak ya? Aa, öldüm.
Aa, ultim şimdi geldi.
Dedik, dedikten sonra gelen pişmanlık. Aa, zıplat. Vayne zıplamadı. Gragas.
Hayır ya. Ya benim sevmediğim şey oluyor. Yasuo'yum ya böyle. Tam belisine ulti basıp keseceğim. Yandan ya Alistar kafa atıyor ya Gragas ulti atıyor. Bozuyor ya ikide bir. Right mi çıktı yandan burada? Yüz tekledim. Buraya girersem sıkıntı olur mu? Olurmuş. Baronları varken bence girmeyelim. Bak araya almaları hiç hoş değil gerçekten.
Siz çok yanlış oynadınız ya.
Çok fena combo yaptılar. Ben benim aynı leveldeyim. Geri kaldım ölmekten. Al işte hortum gitmedi. Ben çok büyük faillendim. Kopmam ne güzel kesiyor öyle ya. Alır mıyız bunu? Duvarım var ama yukarı doğru çıkacak.
Of. Biz Malphite'la ne güzel combo attı.
Gitti. Aslında benim bu kadar basit, sadece W açmam lazım.
Ya o kadar kişi arasında neden beni fırlatıyorsun ki? Benim kill almamı istemiyor karşı takım. Şeyi fark ettim. İlasinlerin pasifi olsun. Mahvolmuşun pasifi, fırtınaya uçan pasifi birleşiyor ya. Bir anda tek atabiliyorum ya. Yani iyi hasar çıkıyor.
Yanımdan Urgot geçti, korktum bir an.
Baksanıza hasara. Bu hasar normal mi?
Geldim.
Ve şu anda bir kritiğim yok yani. yüz elli kritiğim var. Aa, nasıl zıplamadı?
Ne vurdu ya bana? Nasıl zıplamadı bir de cidden? Acaba öldürdüğü için mi?
Kesemedim bile. Aslında alan dar ya. Zıplatabilir miyiz? Ben çok gerideyim. Vayne nerede? Ben Vayne'i istiyorum. Aldık bence birilerini. O Vayne gider. Aa, gitmedi mi? O zaman Urgot'u keseyim hadi.
Ya
Vayne kayıtlıyor değil mi? Hadi bunu da ben alayım. Ben burada bekleyeyim. Görük gel bakalım. Bir tık fazla mı vurdun? Yani Gragas gelmese her türlü kesecekmişim ama gerçekten. Zaten şimdi Karabalta'dan dört yüz can geliyor ya. Bir de Strike alırsam buradan da bayağı can gelecek. İlasinlerden de geliyor. Yani bir nevi şu an dövüşçü Yasuo'yum da. Karşı takım ama dövüşecek kimse yok. Çok kitle kontrol var, dövüşemiyoruz.
bizim artık full beraber dolaşmamız lazım.
Yaptığı harekete bak adamın ya. Dalga geçiyor resmen. Bana göbek de atar.
Bence aldınız orayı.
Malphite ulti var mı? Kaçar bak.
Var ultisi de.
Bait demiş bizi.
Geliyorum.
Çok iyi ya. İyi hasar çıktı.
Aldık orayı. Bitirelim ya.
Beyne bayağı hasar çıkardım. Ultim beş saniye var.
Bu ne yavaşlatmaymış be.
Bakalım ka- Karabaltalı Yasuo nasıl vuruyor? Bakın zırhı kalmadı. Normal saldırımla kestim. Karabalta bayağı iyi oldu ya.
Nerede Vayne?
Denemeyelim bence.
Geleyim. Gireyim mi Vayne'e?
Flash'ım var da. Olur.
Ya Vayne dışında hepsini zıplattım. <laughs> Şaka gibi.
Alistar da beni zıplattı. Ben de beni kesti. Bitti galiba. Buraya her türlü birebir de keserim. Kaç zırhı var ki? üç yüz zırhı var. Hiç fark etmiyor. Bölük neredesin? Gitme base'e. Şu an zırhı falan kalmadı. Yok ettim resmen. Bir hasar çıktı ya. Malphite'da ulti var. Vayne gelirse direkt atsın ultiyi keselim. Vayne bot da güzel açtık topu.
Çek onu Pyke.
Hadi açtık biz burayı. Vayne geldi. Malphite ulti atarsan basıyorum ultiyi.
Alistar bizde zaten.
Aa nasıl ya? Nasıl yemedi onu? Sıkıntı yok. İnhibitör açtık. Şimdi şöyle yapalım. üç tane inhibitör açık ya karşı takımda. Mecburen base'de bekleyecekler.
Baron.
Bedava baron var yirmi saniye sonra. Ben de fırtına biçeni satayım.
Ben satıp geliyorum.
Dominik alayım. Karşı takıma Dominik şart bu oyunda.
Ya.
Bence karışım alayım. üç bin sekiz yüz canım var. İyi olduk bence şu an. Kritim de var, saldırısı da var. Zırh delme de var. Ne ararsak var şu an bu build'de. Toptan çok fazla minyon gidiyor. Bizden biri çıkarsa aslında Alistar yok. Vayne'i yakalamamız lazım. Hadi. Tuttum Vayne'i.
Aa tuttun. Çok iyi. Hop aldık.
Bitti maç. Of çok iyiydi burası ya. Alistar report yazacaklar şimdi. Koruyamadı Vayne'ini. Hortumun gitmesi garip değil miydi? Tam ucundan değdi. Karşı takımda dayanamadı, sur verdiler.
Tur verdi. Çok iyi maçtı bu arada.
Bayağı iyiydi. Bir hortum sayesinde son fight'ı aldık ya. Bakalım kaç K vurmuşuz bu build'le. elli K hasar iyi bence. Ne kadar tanklamışım? kırk sekiz K da iyi. Bakar mısınız? Gragas kadar tanklamış.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?